Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Defne Topçu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Patron'u dışarı çıkartıyoruz. Ve bugün yanımda annem var. Hoş geldin anne.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patronla zaman geçirme yapacağız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Paspasla kombinimiz nasıl olmuş? Yorumları bize yazar mısınız?
Evet arkadaşlar, iki siyahların e, insanları ve hayvanları olarak e, çok büyük bir elbise kombinasyonu yapmışlar.
Şu an annem de siyah.
Evet, ben de simsiyah. Ama bu siyahlığımızı bozacak bir tane prensimiz var.
O da siyah.
Bu da bir tane patron.
Bir şey söyleyeceğim, o da siyah.
Hemen gelir. Arkadaşlar şimdi dur ama şey koluma alacağım ben onu.
Ben açacağım ya, ben açacağım.
Gel patron. Gel. Gel. Şöyle arkadaşlar. Bunun bir ağacı var burada. Şu anda benim kolumda. Kameraya zarar vermemesi için. Şöyle. Hadi. Hadi patron. Hadi bir tane. Heh. Evet. Patron yerine oturdu arkadaşlar. Değil mi Defne?
Evet.
Ne yapıyorsun patroş? Patroşu bir sevelim mi arkadaşlarla? Patron, arkadaşlara merhaba der misin? Hemen bir sevilmeyi çok sever patron. Hemen bir hemen bir yanak verir. Hemen bir kafasını eğer. Şöyle arkadaşlar. Biz patronu çok seviyoruz değil mi Defne?
Evet, ben paspasla saklambaç oynayayım mı?
<laughs> Ay, yalnız, yalnız patron videomuzu paspas gene gasp edecek gibi sanki ha Defne?
O videodan sonra. Aha! <laughs> Arkadaşlar.
Sevebilir miyim? Patronumuz bayağı bir artık insan canlısı oldu arkadaşlar. Hiç böyle kaçmıyor, ısırmıyor.
Paspas.
Şöyle kanadını da aç. Aşkım benim. Şimdi ne yapalım Defne?
Arkadaşlar bu arada biz anne bu kozalaklar çeker misin?
Evet, patron.
Arkadaşlar biz dışarıdan kozalak toplayıp e, veteriner bize dedi ki kozalakları çok severler ve öyle oldu. Biz dışarıdan kozalak buluyoruz ve onları mikrodalgada pişiriyoruz değil mi anne?
Evet arkadaşlar, şöyle.
Mikroplara gitsin diye.
Evet, patronumuz e, böyle tüylerini yolmaya başladı. Böyle çok canlı hareket etmemeye başladı. Sonra biz e, daha kötü bir sonuçla karşılaşmamak için ne olduğunu anlamak amaçlı e, veterinere götürdük patronu.
Böyle kedi e, kutusuna koyduk ve e, veterinere götürdük. Veteriner dedi ki bize en sevdiği şeylerden bir tanesi dedi, kozalakları kafesine böyle doldurun dedi. Ama iki dakika içerisinde böcek falan vesaire zararlı bir şey varsa dedi, ısıtın ki mikroplar ölsün dedi. Sonra onları kafesine koyun, gün boyu onlarla oynar dedi.
Ve oynadı.
Evet, belki e, Jako papağanı olan başka arkadaşlar da varsa onlara da bir fikir olur. Bir de ne dedi bize? Ee, şey, keçi boynuzu da alabilirsiniz dedi. Keçi boynuzunu da çok seviyorlarmış arkadaşlar. Keçi boynuzunu henüz alamadık. Ee, ama böyle e, veteriner bir tane ilaç verdi patrona. E, ve biz artık patronu yem dışında yumurta, biber, salatalık, değil mi? Meyve, sebze <laughs> ne bulursak artık kendimiz yediğimiz e, artık patrona da böyle ikram ediyoruz. Bir de e, kaya tuzu döküyoruz çok az yemeklerine. Mineralsiz kaldığı için e, şey kanatlarını falan yolmuş. Çünkü tüy köklerinden tuz almaya çalışmış. Ben yorumlara baktığımda tuzun çok zararlı olduğunu okumuştum. Ama onların da tuza ihtiyacı varmış. Değil mi Defne?
Evet.
Kaya tuzu vermeye ve mineral vermeye başladığımızdan beri kendisini toparladı ve e, tüyleri tekrar uzamaya başladı. Ve suyuna yarım su, yarım da maden suyu koyuyoruz.
Anne sana bir şey sorabilir miyim? Sana bir şey sorabilir miyim? Mesela e, kuşumuz hasta değilken ona mesela döküp salatalık verebilir miyiz?
Evet, her, sürekli verebilirsiniz dedi. Ama tuzu da öyle boca etmiyoruz. Şöyle çok az bir şey e, parmağımızın ucuyla veriyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız onun şimdiki heyecanına? O onun ağacı arkadaşlar. Çok kocaman, upuzun bir ağacı var.
Anne bir şey soracağım. Bu ne ağacıydı?
Bu erik ağacıydı. Normalde dut ağacını, evet, dut, erik, söğüt bu ağaçları çok seviyorlarmış.
Erik bir de dut muydu? Bizim ne var?
O erik ağacı.
Tamam mı?
Evet. Şimdi köye gidince de kiraz ağacı getiririz ona, değil mi?
Kirazı mı seviyor?
Evet, kiraz en çok en çok dutla e, şey seviyorlarmış.
Dut ağacı getirelim mi?
Kirazı seviyorlarmış Defne.
Dut da yağı getirelim mi?
Getirelim.
Şöyle ağaç dikeriz şuralara.
Evet, şimdi arkadaşlar patronu yeni çıkarttığımız için ee, pek bizimle oynamayacak. O, o ağacın tepesinde bir kendi kendine zaman geçirecek. Şu anda kanatlarını çok fazla yolduğu için ve yeni yeni çıkmaya başladığı için kanatları uçamıyor. Bazen uçmak istiyor, bazen dikkatini bir şeyler çekiyor ama düşüyor yere.
Biz normalde korkmuştuk. Ee, şeyleri, tüylerini falan yolduğu için dışarı çıkartmıyorduk. Ama veteriner hayır dedi, çıkartmanız gerekiyor dedi. O yüzden biz de her gün düzenli olarak çıkartıyoruz arkadaşlar dışarı. Biz patronu çok seviyoruz değil mi Defne?
Evet.
Ve çok güzel konuşuyor artık. Bir sürü şey söylüyor.
Evet. Babacık, annecik, Defne Melek falan diyor. Çok tatlı.
Evet, bir de miyavlıyor. Değil mi?
Evet.
<laughs> Aa! Evet. Ne yapalım? Patrona kozalak falan verecektik aslında.
Verelim mi?
Ama iner mi?
Ben çıkarım.
Hadi çık hadi bakalım.
Şöyle. Böyle de şöyle, şöyle de böyle.
Hadi bakalım. Patroş bak Defne ne veriyor sana?
Nasıl gideceğim?
Nasıl gideceğim? <laughs> O, o kadar yüksek ki ağacımız arkadaşlar. Ulaşması bile oldukça zor.
Şöyle bile çıkamam. <laughs> Patron oğlum bir iner misin?
Yok, inmeyecek. Anlamadı ne aldığını Defne.
Oğlum kozalak.
Şey yapalım. E, tuvalet kağıdı koyalım. Şu poşetin için, içinde de arkadaşlar tuvalet kağıtlarımız var. Onu ağaca yaprak yapıyoruz. E, patron onları yırtmayı çok seviyor.
Ben yapayım. Baya baya.
Evet bak geçir. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen inecek onu görünce. Bir tane de öbürüne koy.
Bir tane daha koyayım mı? Başka koyayım mı?
Ee, yok koymana gerek yok. İnseydin biber de verecektik biz ona.
Aa annem biberi de düşünmüş.
Evet, biber getirdim arkadaşlar. Normalde biberi de seviyorlarmış. Onu da yeni öğrendik. İnecek misin patron?
Biraz da ben yiyeyim.
<laughs> Hani neredesin? Ya. Hadi gel.
Parmağımla kopardım.
İniyor iniyor. Şey, tuvalet kağıtlarını gördü.
Vereyim mi biber?
E, ver bakalım, uzat. İsteyecek mi? Hı hı. İstemiyor.
Kozalak.
Aa, kozalakların üstüne düştü Defne arkadaşlar.
<laughs> Ay çok acıdı.
Hadi kozalağı uzat. Aa, tuvalet kağıdını istiyor arkadaşlar.
İstemiyorum.
Şöyle. Normalde kamerayı ve telefonu hiç sevmiyor. <laughs>
Selim.
Sosyal medya ve teknoloji düşmanı olabilir patron.
Karşı.
Normalde şu anda tek istediği kameraya doğru uçmak. Ama uçamıyorsun patron. Hayır. Uçma sakın. Hayır.
Şimdi böyle yapacak arkadaşlar. <laughs>
Hiç böyle gelip bizi rahatsız etmiyor.
Evet, gelip bizi rahatsız etmiyor arkadaşlar. Kendi kendine.
Tabii o uçmayı öğrendi bu anne.
Niye?
Rahatsız etmeyi öğrendi.
Ama artık o bebekliğini atlattı ya, artık yetişkin bir kuş oluyor. O yüzden böyle olgun olgun hareketler yapacak. Değil mi Defne? Böyle ondaki kağıtları şimdi ağzıyla oynayacak, oynayacak, sonra yere atacak. Böyle bir stres atma oluyor onun için. Gerçekten de çok seviyor.
Yemesin onu.
Yok, yemiyor Defne, biliyorsun. O demek ki bugün bizimle oynamayacak Defne. Sonra o biraz oynasın.
Video çekeriz artık.
Videoyu sonra çekeriz o zaman. Sen şöyle aşağısına geç istersen.
Oğlum ben artık korkuyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı, yorum yazmayı, isteği basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.